Koç ve yükselen koçlar, arkadaşlar merhaba. Umuyorum iki bin yirmi dört yılı size çok çok bolluk, bereket, keyif ve huzur getirsin. Şimdi iki bin yirmi dört yılını değerlendirirken bizim için önemli olan Satürn gezegeninden başlayacağız değerlendirmeye. iki bin yirmi dört yılında Satürn sizin on ikinci evinizde olacak. Bu ne zamana kadar? Mayıs iki bin yirmi beşe kadar böyle devam edecek. Satürn'ün on ikinci evde olması şu demek arkadaşlar. Bir kere otuz yıllık bir döngüyü bitiriyorsunuz. Bilinçaltınız hareketleniyor. Oralarda çözülmesi gereken konular gündeme geliyor. Bu anlamda bu yıl sizin için enerji çalışmaları için psikologlardan ya da astrologlardan danışmanlık almak için, Kukuai, Reiki gibi enerjileri çalışmak için muhteşem bir yıl. Ayrıca şimdi otuz yıllık bir döngünün bitiminden söz ettiğimiz için kimimiz çalıştığınız işten ayrılabilirsiniz. Kiminiz aile büyüklerinden birinin vefatı söz konusu olabilir. Sonuçta zor bir transittir on ikinci evde Satürn ama kişinin oturmasını, düşünmesini, hayatını değerlendirmesini, bu değerlendirmeleri yaparken de bazen depresyona girmesini sağlar. Bazen kronik yorgunluklar yapar, kronik mutsuzluklar yapar. Belki de ötelediğiniz bir hastalığınız var. Bununla alakalı hastalığınızı gün yüzüne çıkartır ve şifa bulmanız için sizi yönlendirir. Satürn on ikinci evde transitleri budur ve Mayıs ayının kadar bu da böyle gidecek. Devamında ise Jüpiter, bolluğumuzun, bereketimizin gezegeni ve bizim sevdiğimiz şans gezegenidir. Şimdi Jüpiter Mayıs iki bin yirmi dörde kadar Boğa burcunda olacak ve Boğa burcu ile beraber sizin ikinci evinizde, yani Mayıs ayına kadar siz paradan yana şanslısınız. Maddi kaynaklarınız artabilir. Yeni anlaşmalar yapabilirsiniz. İşinize bağlı olarak yeni kollarda çalışmaya başlayabilirsiniz. Ama şimdi her harita kişiye özel olduğu için burada bir kötücül gezegen varsa Jüpiter'in oraya gelmesiyle olan maddi kaynaklarınız kısıtlanabilir. Fazla harcamalar yapabilirsiniz. Fazla harcamalar yapıp durumu fark edemeyip ay sonu ekstra geldiği zaman uyanabilirsiniz. Buralarda da dikkat edilmesi gerekir. Dediğim gibi tekrardan her harita kişiye özeldir. Mayıs ayından sonra Jüpiter sizin üçüncü evinize geçecek. Bu ne demektir? İkizler Burcu'nda olan üçüncü eviniz.
Kardeşlerinizle alakalı, kuzenlerinizle ve yakın akrabalarla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Ne bileyim, onların terfi haberleri olur, çocuk haberleri olur. Onlarla alakalı sizi mutlu edecek haberler olabilir. Ya da bir araç alabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Aynı zamanda üçüncü ev bize ticari ilişkilerimizi gösterir. Yeni imzalar atabilirsiniz. Bekar bir koç burcuysanız evliliğe adım atabilirsiniz. Bu anlamda Jüpiter'in üçüncü evden geçişi sizin için bir hareket olacaktır. Gelelim ay düğümlerine. Biliyorsunuz ay düğümleri kadersel olayları bize getiren noktalardır. Ve ay düğümleri şu an Koç terazi aksında ilerliyor ve bu ilerleme sırasında sizin birinci ve yedinci evinizde, yani ilişkiler evinizde seyahat ediyor. Şimdi nasıl bir yıl geçireceğinizi anlamanız açısından iki bin beş, iki bin dört, iki bin beş yılına bakmanızı ve bu tarihlerde yaşadığınız olayları bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Buna benzer bir yıl yaşayacaksınız. Nasıl? Şimdi devam eden ilişkinizle alakalı. Çünkü Güney Ay düğümünüz yedinci evden geçtiği için burada bitmesi gereken bir birlikteliğiniz var ise, bitmesi gereken bir ortaklığınız var ise ya da işte bir süredir sürüncemededir, ne yapsam ne etsem diye karar veremediğiniz mahkeme olaylarınız olabilir. Yani beraber çalıştığınız kişiler olabilir. Bu emlakçınız, avukatınız, bunlarla alakalı bitmesi gereken, kopması gereken ilişki neyse bununla alakalı Güney Ay düğümü orada size bir temizlik verir. Ve Kuzey Ay düğümü Koç'ta birinci evinizde olduğu için kendinizde bazı yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Bu da yeni bir eğitime başlarsınız, o ilişkiyi bitirip başka bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Kendi gelişiminize ve dönüşümünüze katkı sağlayacak yeni olaylara girebilirsiniz. Bu anlamda umuyorum iki bin yirmi dört sizin için çok çok iyi olacaktır ki Kuzey Ay düğümünün birinci evden geçmesi kişinin dış görünümünü de değiştirmesini sağlar. Yani sağlığınız, dış görüntünüz, belki spora başlayacaksınız, belki kendinizi daha disipline edecek olayların içine gireceksiniz. Son olaraksa biliyorsunuz bizim içsel gezegenlerimizin retro olma halleri vardır. Bu da nedir? Merkür, Venüs ve Mars. Şimdi Merkür Nisan ayında, Ağustos ayında ve Aralık ayında üç kere bu sene retroya girecek. Yani bu aylarda tabii biz sizi uyarıyor olacağız ama bu aylarda lütfen ve lütfen Evlenmiyoruz, elektronik eşya almıyoruz, herhangi bir büyük değişim yapmıyoruz ve yeni bir işe başlamıyoruz. Bunun uyarısını yapacağız ama şimdiden biz söylemiş olalım. Venüs de retro yok ama Mars retrosu olacak. O da Aralık ayında olacak. Aralık ayında da bir tık daha hareketlerimize dikkat etmemizi tavsiye ediyorum. Tekrardan iyi seneler.